Maalesef ülkemin hezimetini görüyorum şu anda. Ama onların şartlarına erişebilmemiz için daha çok fırın ekmek yememiz gerekecek.
Ben ev işinde çalışıyorum bu yaştayken. Eşim engelli.
Ne zaman yediniz en son kırmızı et?
En, en son mu? Bayramdan bayrama.
Şartlarında Türkiye'de geçinmek için bir ay için kaç para ihtiyacımız var?
Ay abi sen yanlış yerden girdin.
Neden?
Türkiye'de yaşamıyorum çünkü.
Yaşamıyor musunuz Türkiye'de?
Vallahi Avusturya'da.
Nerede yaşıyorsunuz? Avusturya'da.
Evet.
E, tatile mi geldiniz?
Tatile geldim. Maalesef ülkemin hezimetini görüyorum şu anda. Yani Avrupa bizi kıskanıyor gibi saçma sapan sorulara girmeyeceğim. Böyle bir kıskançlık söz konusu değil.
E, bizim milletimiz öyle zannediyor mu?
Ben utanıyorum söylerken şahsen kendim utanıyorum. Yani yirmi altı senedir yani yaşadığım ülkenin şartlarına baktığım zaman, çünkü yani kardeşlerim, ailem burada yaşıyor. Çok kötü bir durum.
Peki sizin gördüğünüz kadarıyla diyeyim o zaman. Gördüğünüz, duyduğunuz kadarıyla aylık Türkiye'de yaşamak için kaç paraya ihtiyacı var insanların sizce?
Yani bu aslında yaşama biraz da kendi ellerinde olan bir şey. Yani ortalaması herhalde bir bireyin yani yirmi beş otuz bin lira olursa eğer rahata erecektir. Ama kişi başı gelir dağılımı yirmi beş bin otuz bin lira civarında olursa bu da ülke için sıkıntı olacak. Yani bir asgari ücreti yirmi beş bin otuz bin lira olarak düşünürsen eğer, yani ekonomiyi daha çok etkileyeceğine inananlardanım ben. Ama inşallah düz yola gider de biz de başka memleketlerde yaşayacağımıza kendi ülkemizde yaşarız.
Şöyle son bir kıyas istesem sizden. Avustralya'ydı değil mi?
Avusturya.
Avusturya insanı ve Türk insanı aynı şartlarda mı yaşıyor? Nasıl yaşıyorlar sizce?
Hayır. Kesinlikle hayır ama yani aynı şartlarda yaşamadığını söylerken hani seksen yedi milyonluk bir ülkeyle yedi buçuk milyonluk bir ülkeyi de kıyaslamak bence normal değil yani. Hani onu ben kıyaslayamam. Çünkü oranın da yedi buçuk milyonluk bir ülke olduğunu değerlendirirsek bizim ülkemizde seksen yedi milyon insan var. Şimdi orada yedi milyonluk bir ülke yani bir Zeytinburnu kadar, bir İstanbul'un yarısı kadar, bunu kıyaslamak doğru olmaz. Ama onların şartlarına erişebilmemiz için daha çok fırın ekmek yememiz gerekecek.
Neyi yanlış yapıyor peki Türk milleti? Hani oranın insanları refah içinde yaşıyor genel olarak bizim bildiğimiz.
Ya Benim yaşadığım bölgede, benim yaşadığım bölgede en ufak bir şey söyleyeyim, hiçbir mülteci yaşamıyor. En büyük sorunlardan birisi bu. Kendi insanına bakmakla yükümlü. Yani benim olduğum bölgede daha doğrusu. Bunun yanında Macaristan, Çek Cumhuriyeti, ben hiçbir şekilde orada bir mültecinin veya bir sığınmacının yaşadığına ben kendim şahit olmadım şahsen. Orada kiralar pahalı, şu pahalı, bu pahalı, yalan haberler bunlar. Ben kendim yaklaşık, kardeşim de bilir beni, ben yirmi yıldır orada yaşıyorum. Hiçbir şekilde ben zorluk çekmedim ekonomik anlamda. Ama kendi ülkemle kıyaslamıyorum. Kendi ülkem benim doksan milyonluk bir ülkeyle yani sekiz milyonluk bir ülkeyi kıyaslamıyorum hiçbir zaman. Ama oranın şartlarına da erişebilmemiz için biraz çok yol kat etmemiz gerekecek.
Hiç para yok yani. Ben ev işinde çalışıyorum bu yaştayken.
Kaç yaşındasınız?
Yani ben elli dört yaşındayım ben. Eşim engelli. Bizim paramız yok. Bak bu şeyde ev işine geliyorum. Yani devlet bitti. Bir şey değil.
Peki aylık kaç para ihtiyacınız var? Yani geçinmek için, normal hayatınızı devam ettirmek için.
İşte diyorum ya, hiçbir şey yok ki, ben haftanın üç günü çalışıyorum. on beş milyar yapmıyor bile yani.
on beş bin lirayla mı geçiniyorsunuz?
He, on beş bin lirayla geçiniyor. Yani bir...
Nasıl oluyor peki?
He?
Yani nasıl geçiniyorsunuz on beş bin lira?
Nasıl geçiniyor? Et yemiyoruz, hiçbir şey yemiyor, yemiyoruz ki yani.
Ne zaman yediniz en son kırmızı et?
En, en son mu? Bayramdan bayrama.
Bayramdan bayrama mı yediniz?
Evet. Güç mü yetiyor? Altın fiyatına çıktı etler. Daha bir şey demiyorum yani, bittik.
Günümüz şartlarında Türkiye'de aylık kaç para ihtiyacımız var?
Ya en azından şu an yani asgari ücretin iki katı olması lazım. Yoksa iki yakaya bir yakaya gelmiyor zaten.
otuz dört bin lira mı lazım size?
Tabii aşağı yukarı yani. Şimdi zaten açlık sınırı belli. Her şey ortada. Yani şimdi bir lokantaya gitmiş olsan o bütçeyle dışarıdan yemek yiyeyim desen, mesela benim öğrenci oğlum var, Eskişehir'de okuyor. on milyon ben gönderiyorum. on milyon da annesi gönderiyor. E kendisi de çalışıyor. Öyleyken bu öğrenci çocuğa yetmiyor. Yani bir aileyi nasıl yetsin?
Yani sizin otuz dört bin lira dediğiniz aslında bir birey için mi?
Tabii canım. Şimdi genellemeye bakacak olursan öyle.
Peki bir aile, sizin gibi bir aile için aylık toplam kaç para ihtiyacınız var? Yani şu an kaç var, ne kadar yeter, onun gibi düşünün.
Yani şu an ben bekar birisiyim. Bir tane sorumluluğum olan bir oğlum var. Ben otuz milyonla otuz beş milyonla yetiremiyorum. Gerisini siz düşünün artık.
Peki kaç para olsa rahat edersiniz mesela?
Ya en azından elli olması lazım.
En az elli mi?
Yani.
elli bin lira sizin dertlerinizi çözer. Oğlunuza açlık gönderebilirsiniz rahat rahat.
Yani.
Günümüzde insanlar o rahatlıkta elli bin, altmış bin, seksen bin liralar kazanıp mı yaşıyor? Yani genel olarak insanımız kaç parayla hayatını geçiriyor sizce?
Ya şu an eskiden bir birey bir aileyi geçindiriyordu. Şimdi bir ailede en azından iki ya da üç kişi çalışıyor olması lazım ki hayatta kalabilsin. Tek bir birey veya emekli ne yapabilecek? Ya buradan söylemesi ayıp, denizin kenarına gidip bir çay içemiyor. Ondan sonra şükrediyorlar. Neyin şükrünü yapıyorlar bilmiyorum ki. Tomarla para vereceklerine, örnek olarak vereyim işte asgari ücreti, enflasyonu körükleyeceklerine, tamam bana zam vermesinler ama enflasyonu da düşürsünler. Faiz zamları, tarlada üç lira aldığın domates markete geliyor otuz beş kırk lira, elli lira.
Böyle olunca da vatandaşın gücü yetmiyor.
E yani şimdi sen çiftçiye destek vermiyorsun. Çiftçi ürününü tarladan kaldıramıyor ama ara yerdeki kabzımal cukkayı götürüyor. Nakliyeci desen zaten Antalya'dan yüklese buraya gelinceye kadar ki ani yani şimdi sen bunları müdahale etmiyorsun, gidip çiftçinin gırtlağına sıkıyorsun.
kırk lira biniyor oradan buraya gelene kadar.
Olacağı bu. Zor yani.
Aylık kaç para ihtiyacınız var? Geçinmek için kaç para lazım sizce?
Bak, geçinmek için bayağı bir paraya ihtiyacım var. Bir yirmi bin lira benim işimi görür ya.
Öğrenci miyiz?
Öğrenciyim.
Ne okuyoruz?
Ya şu an polislik okuyorum. Daha ilk senem şu an. Ama yetmiyor. Ya ben bir kıyafet almak istesem bin lira. Ben bu bin lirayı nereden çıkarım? Zaten aylık anneme mi vereyim, babama mı vereyim? Sıkıntısı olan insanlar çok var. Yani maalesef.
Yani yirmi bin lira sadece okula git gel, arkadaşlarınla otur bir yerlerde, onun parası mı yirmi bin lira?
Ya ona bile yetmeyecek diyeceğim, ayıp olacak ama yetmiyor işte. Yetmiyor. Bir aya yetmiyor.
Mesela sen bir ebeveyn olsan, hani polisliği bitirmiş olsan, artık kendi evine çıkmış olsan, böyle şeylerden sonra kaç para ihtiyacın olur? Kendin bir ev geçindiriyor olsan.
Ben tek başıma kirasını, osunu busunu çıksan yine yirmi beş bin lira gözden çıkması lazım. Kişisel ihtiyaçların olabiliyor. Mesela araba almak istesen alamazsın. Bisiklet almak istesen az zar zor alırsın. İşte maalesef gözümüz fazlasında dedi ama yani ihtiyaçlarımız görünsün. Herkesin hakkı.
Aylık ne kadar?
altmış bin en az.
altmış bin lira mı lazım?
Evet, en az altmış bin.
Neye gider altmış bin lira peki?
Ya kiralar yirmi bin lira. iki üç tane de çocuğun varsa al sana altmış bin lira. O da o bile yetmiyor.
Okuyorsalar falan bir de.
Ya iki tane öğrencim oldu mu yetmez yani, altmış bin lira da yetmiyor.
Var mı sizin öğrenciniz?
Var, iki tane var.
Üniversite mi?
Bir üniversite.
Yetmiyor ama.
Özel okula mı gidiyorlar?
O normal şey okuluna gidiyorlar.
Ona rağmen yok yurt parasıdır, harçlıktır.
Yok, altmış bin lira da yetmiyor yani. Bir öğrencinin haftalık gideri iki bin beş yüz lira.
iki bin beş yüz liraya kurtarıyorsa iyiymiş.
Yani dip nokta. <laughs> iki bin beş yüz lira en az, en az iki bin beş yüz lira.
Peki kaç para olsa sizin için yeterli olur?
Aylık mı?
Aylık.
Ha, kirada olmasan elli bin lira yeter. Ama
Kirada olmasak elli bin lirayla iki öğrenci de okutur muyuz?
yani belki şehir dışında olursan okutabilirsin ama İstanbul içinde zor.
Kirada olduğumuzu varsayalım ve iki öğrencimiz var. Ne kadar lazım size?
İşte elli bin lira diyorum ya.
Kiradayken.
Kiradayken altmış bin lira yetmez. Kira yirmi bin liranın altında kira yok ki. Var mı?
Bakırköy'de yok. İstanbul'da yok genel olarak.
Bağcılar'da yirmi iki bin liraya oturuyor benim yeğenim.
Bağcılar'da yirmi iki bin.
Bağcılar'da sitede oturuyor yirmi iki bin lira. Durum bu.
Anca bir yüz bin lira mı kurtarır ya?
Hayır, aynen öyle. Ya altmış yetmiş bin lira minimum her ay gider oluyor yani. O para da çıkmıyor yani. Mümkün değil yani.
Türkiye şartlarında günümüzde geçinmek için ayda kaç para ihtiyacınız var?
yirmi bin lira en az.
yirmi bin lira.
En az. Bir kişi tek tek başına.
Tek başına yirmi bin lira yeter mi?
Yeter bence.
Peki kirada oturuyorsa mı bu, kendi evi varsa mı, nasıl?
Kendi evi olsa tabii, kirada otursa olmaz, yetmez.
Kirada olsa ne kadar ihtiyacı olur?
Kirada olsa en az otuz beş kırk milyon yanacak.
Bir kişi için değil mi bu?
Bir kişi için tabii.
Peki iki çocuğu olan bir aileden bahsediyor olsak ne kadar olur fiyat?
Vallahi sadece mutfak ve kiralar dahil ancak altmış bin lira yeter. Ya da zor zor yani.
Peki insanlarımız çalışarak altmış bin lira maaş alıyor mu?
Alan vardır illa ki.
Genel olarak toplumumuz alıyor mu yani? Yok, illaki vardır. Çok büyük para alan insanlar da var ama.
Tabii evet ama yok yani öyle bir imkan yok. Öyle bir para yok, öyle bir maaş da yok.
Peki nasıl geçiniyor insanlarımız?
Vallahi bilmiyorum, bir şekilde geçiniyor. Herhalde ek iş yapıyorlardır bence. İnsanlar tabii ki geçinmek zordur ama insan genellikle ya, ya ek iş yapar ya ikinci bir maaşı vardır. Yani ailede iki kişi çalışanca yetiyor bence.
Bence asgari ücret gayet yeterli. Üstüne sadece böyle beş bin lira falan daha kazanırsak yirmi iki bin yirmi üç bin lira gayet yeterli bence.
yirmi üç bin liraya rahat bir hayat yaşar mı?
yirmi üç bin lira evin varsa rahat bir hayat yaşarsın abi ama kirada oturuyorsan yaşayamazsın abi.
Kirada oturuyorsak kaç para lazım?
Kirada oturuyorsan abi kırk lazım ya.
kırk bin lira bizim için yeterli olur mu?
kırk bin lira yeterli olur abi. Asgari ama kırk bin lira. Yani şirketler biraz daha fazla veriyor tabii. Yani kırk kırk beş bin lira iyi olur abi.
Peki kaç para kazanıyorsunuz siz?
Abi ben aylık bin beş yüz ile üç bin dolar arası kazanıyorum.
Hangi işten kazanıyorsun?
Yapay zeka kodlamacısıyım abi.
Yapay zeka kodlamacılığıyla üç bin dolar kazanıyorsun.
Evet. Evet abi.
Peki günümüz şartlarında genel olarak insanlar sizce ne kadar kazanıyor? Ne kadar parayla günlük hayatına devam ediyor?
Abi günümüz şartlarında çoğu insan açlık sınırının altında, çoğu kişi de yoksulluk sınırının altında. Umarım düzelir ama daha da kötüleri var abi ya.